Arkadaşlar hepinize merhaba, ben Çağatay. Evet arkadaşlar, bugün sizlere kafa topunda nasıl makro yapılır onu göstereceğim. Siz de videomuza geçmeden önce canınızı yediklerim bir like atıp kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Şimdi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi öncelikle geliyoruz Play Store'a. Sonra arkadaşlar buraya Auto Clicker yazıyoruz. Ve arkadaşlar burada gördüğünüz gibi Auto Clicker'ı yüklüyoruz. Sonra aça basıyoruz. Ben size ayarları da göstereceğim. Böyle arkadaşlar benim ayarlarım. Siz de benden bakıp yapabilirsiniz. Şu reklamı atlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, sonra etkinleştire basıyorum. Ve arkadaşlar kafa topuna giriyoruz. Ardından arkadaşlar geliyoruz geliyoruz. Ayarlar kısmına tuşları ayarla diyoruz. Sonra arkadaşlar buraya üç tane tuş çıkartıyoruz. Bir tanesini buraya. Tabii onu maç başlarken de yapabilirsiniz de arkadaşlar. Maç yapmadan hazırlarsanız iyi olur. Çünkü yapamazsınız öyle hemencicik. Bunu da arkadaşlar böyle rastgele bir yere koyun. Benim yaptığımı siz de aynısını yapın arkadaşlar. Makronuz tıkır tıkır çalışacak. Tabii arkadaşlar kusura bakmayın, flashbang gelirse yenilebilirim. Ancak babam flashbangları yeniyor arkadaşlar. Babam da şu an yanımda. Ses çıkartmıyor.
Selam arkadaşlar.
<laughs>
Bakalım Çağatay maçta başarılı olabilecek mi?
Yıkım Lordu geldi. Hasim yirmi bir kardeşimize selam olsun. Aynen. Gördüğünüz gibi arkadaşlar makromuz böyle. Tabii adam bize <laughs> anladınız arkadaşlar. <laughs> İçimizden geçti. Sıkıntı yok. Canını yerim ben senin kardeşim. Artık abim misin, kardeşim misin, küçük müsün? Ama tabii ki böyle oynadığın için herhalde büyüksün sen. Reis. iki x bassam bir de büyük kafa bassam baba yine adamın zaten benden iki kat daha özel gücü fazla olacak. Yakında hesaba üç x'i de alacağım arkadaşlar, haberiniz olsun. Belli bir ara belki üç x'i de alabilirim. Bilinmez orası da, değil mi baba?
Aynen öyle.
Şimdi bazı adamlar şöyle bir taktik yapıyor. Adam gidiyor elli liraya üç x golü alıyor baba, ne yapıyor biliyor musun?
Hı.
üç x gol. Sonra iki x takıyor, ayna alıyor, buzlama alıyor, büyük kafa alıyor, büyük kale alıyor, küçük kale alıyor. Adam gidiyor abi. Aha bunda da üç x varmış. üç x varmış. Baba.
Hmm.
Aynen, bir anda altıya çıktı. Geçen ben bir maç attım.
Aynen.
Ya hiç hep özel, hep özel üç x iki x. Bu ne dedim ya?
Biz de arkadaşlar yakında üç x'i alacağız. Rakiplere artık acıma yok. Adam üç x'i bizde bastı mı bastı. Yani bu adaletsizlik. Adam size özel güç kullanmıyor. Sen adama özel güç kullanıyorsun. Gerçekten ayıp bir şey arkadaşlar bu. Bir de şu ellerine sinir oluyorum. Vakit geçiriyorlar ya. Senin ben kafa.
Adam gibi oynamıyorlar ki.
Ya korkaklar işte ya. Özel güç basıyorlar. Annesi babasından izin almış. Anne baba bana üç x golü alır mısınız? Adam gidiyor abi üç x golü satın alıyor elli liraya. Gidiyor abi şuradan. Bizde kaç tane var? Alırsak bize kaç tane gelecek baba buradan? Diyelim ki adamda on bin tane var. Adam gidiyor buradan elli tane. Zaten değer. Ben o elli bin tane var. Ben doya doya kullanırım bunları. O salağa yatıyor. Böyle abi alıyor buradan elli liraya. Bu arada ben size şunların da ayarını göstereyim arkadaşlar. Bu böyle arkadaşlar. Bir böyle, iki böyle, üç de böyle. Hepsi milisaniyede kalacak bu arada. Bu aralar oyun biraz aktifleşti. Teklifler geldi ya baba.
Hmm.
Güzel oldu ya. Oyunun kitlesi düşüyor.
Otoclicker'ı indirin arkadaşlar. Otoclicker iyidir.
Şimdi arkadaşlar benim yenildiğime bakmayın. Ben oynayamıyorum. Oyunu pek fazla da oynayan değilim. Zaten oyunu üç günde bir oynayamıyorsunuz. Oynayamayınca da arkadaşlar zaten şöyle bir sıkıntı oluyor. Hantallaşıyorsunuz, oynayamıyorsunuz oyunu. Öyle bir sıkıntı da var şimdi. Onu da hesaba katalım.
<laughs> Nasıl gol yedi var ya.
Güzel gol yedi.
Ama atamadı.
Üçgen vuruş arkadaşlar ben biliyorum. Babam baba sen yapabiliyor musun?
Ben yapamıyorum onu. Sen güzel yapıyorsun da.
Gökkuşağı da yapabiliyorum da arkadaşlar. Makroda tabii ki böyle istediğiniz yere gidemiyorsunuz. Sadece bilgisayar makrosu gibi değil bu. Biraz da farklı bir makro. Şu maçı da atalım ve arkadaşlar videomuzu kapatalım. Bir tane maç kaybettik. Bir tane de maç kazandık. Bence güzel. Adil oldu. Hadi bakalım.
Ama yani eliniz yorulmuyor. Otomatik kendisi basıyor.
Aynen. Yani o yani tabii ki arkadaşlar babamın dediği gibi indirin.
O yönden güzel yani.
Yani telefonunuz şarjda olsun, dolsun. Yani siz maç oyna yazın. İşte şey yapın. O zaten kendisi otomatikmen etkinlik mi kasacaksınız? Size gider kendisi etkinlik kasar otomat.
Yani tabii ki ne kadar maç kazanır, ne kadar maç kaybeder orası milimde bir arkadaşlar. Ama biz bu auto clicker kaç aydır kullanıyoruz baba?
Bayağıdır. üç ay oldu herhalde. üç dört ay oldu. dört ay.
üç dört, dört ay oldu arkadaşlar rahat.
dört aydır kullanıyoruz.
Ve dört ay arkadaşlar, bir de ben size şöyle bir şey diyeyim. Biz bu flash'ı yedi level yaparken çark gelmişti. Biz ondan üç tane çevirdik. Bizde iki bin kart vardı flash'ın.
Aynen.
Sonra akşam bir tane de şansımıza iki yüz elli kart joker kartlı etkinlik vardı. Babam gitti elmas kastı, taraftar kastı, aldı o iki x şeyi. O da bana ben kasamam demişti zaten.
Ya ben kasamam dedim ama kastık.
Bir de o zaman bizde Flashpunk bile yoktu yani. Şu karakter vardı. Yani göstereceğim ben size. Çok zordu. Anlatabiliyor muyum? Şimdi bir de şunu paylaşalım takımda, rezilliğini görsün. Gerçi bot ama ne işimize yararsa. Biz şu karakterle arkadaşlar sadece kastık. Şununla. Babam bununla ben hiç oynayamam dedi. Flashpunk da yoktu zaten o zaman. Cupid vardı işte. Onun da zaten o zaman yüz on gücü vardı.
Siberjack'te de çok oynadık.
Aynen be. Aslanım benim.
Esas bununla çok oynadık biz.
Yok ya. Bununla çok oynadık da.
Siber vardı, Cupid vardı.
Efsanecik vardı. Alamet vardı.
Alamet filan sonra geldi. Yani alamet sonra geldi.
Hükümlü orduyla bunlar sonuna geldi.
Annen ne dedik? Dit, dit, dit.
Evet arkadaşlar, dediğim gibi siz de bu uygulamayı indirerek Auto Clicker'dan makronuzu kendiniz yapabilirsiniz. Bir de bununla etkinlik katmaz zaten çok zordu. Makro da yoktu o zaman.
Evet, makrosuz kullandık.
Uygulamayı tanımıyorduk o zaman. Tabii ki arkadaşlar bunlar normal. Tabii oynamazsanız böyle oyunları, bunlar çok normal olan şeyler. Yani bunu her insan yapabiliyor. Böyle bir hata. Oyuna yeni başlayanlar için bu çok güzel oldu. Şuradan bir efsanevi paketimiz almış. Alalım baba. Bu arada bunu tamamlamışız. İyi. Aynen. Güzel oldu. Alalım şunu.
Ya bundan fazla bir şey çıkmıyor.
Yok ya. Lucas tamamlansın yani. Yine iyidir de. En azından elmasa dönüşür onlar da. Zamanla altı level olurlar. Şu yetenek paketini alalım.
Yetenekten çıkar.
Aynen güzel olur. En azından şunları satar, elmas alırız.
Bize bir şey çıkmadı.
Aynen şans. Şunu alalım. beş yüz şans, beş bin altın. Herhalde Lucas tamamlanacak. Tamamlanamazsa da ben biraz paket açarım arkadaşlar. Tamamlanır.
Oo, flashback çıktı.
Oo.
Şey
Evet arkadaşlar, Lucas tamamlandı gördüğünüz gibi. Bir de şu altı kat puanı alalım baba. Sen videodan sonra maç atarsın biraz.
alalım.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi videomuz böyleydi. Sizi eğlendirebildiysem ve anlatabildiysem ne mutlu bana. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Hepinize iyi günler dilerim. Görüşmek üzere. Bay bay. Görüşürüz.